Otomobil İncelemeleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz 2012 model 1.5 dizel motoruyla Renault Fluence. Aracımız 110 beygir gücüne sahip arkadaşlar. Bu aracın 90 beygirlikleri de bulunuyor. İki motor seçeneğiyle aracı satın alabiliyorsunuz. Şu anki mevcut çekimini yaptığımız araç 110 beygir gücünde 6 ileri manuel vitesle kombinasyon olarak alınmış. Aracımızın yakıt verilerine değinecek olursak şehirler arası 4, şehir içi 5.6 litre bir yakıt sarfiyatı mevcut fabrika verilerine göre. Aracımızın 0-100 hızlanması 11 saniye. Maksimum hız olarak da 185 km saat fabrika verilerine göre çıkabileceği hız olarak belirtilmiş. Aracımızın boş ağırlığı 1360 kilogram. Bagaj kapasitesi 530 litre. Yine lastik ölçülerine de değinelim. 205 60 16 lastik ebatına yer verilmiş. Aracımız business paket. Business pakette çelik jant ve sis farı bulunmuyor arkadaşlar. Aracımızın bagaj kısmını da sizlere gösterelim. Bagaj biraz dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın. Bagaj hacmi de bu şekilde. Renault Fluence marka aracımızın dış detayları bu şekildeydi. Şimdi birlikte iç detaylarını inceleyelim. Fluence marka aracımızın iç detaylarına geçtiğimizde burada kapı kolunda alt kısımda arka camları kilitleme butonu bulunuyor. Cam kumandaları bu şekilde konumlandırılmış. Elektrikli bir ayna bulunuyor arkadaşlar. Kapı açma kolumuz burada. Burada bir hoparlörümüz mevcut. Yan gözlerimiz C segmenti bir araca göre normal. Bu şekilde. Koltuğumuzda yükseklik alçaklık ayarı mevcut. Yalnız bel desteği mevcut değil arkadaşlar. Göğüs kısmına doğru geldiğimizde burada far yükseklik alçaklık ayarı, yine iç aydınlatmanın kademesini ayarlayabileceğiniz bir kumanda bulunuyor.
Böyle iç kısma doğru geçelim. Aracımızın gösterge paneli bu şekilde arkadaşlar. 131.900 kilometrede bir araç. Aracımızın göğüs kısmında bu şekilde bir gösterge alanına yer verilmiş. Dörtlü flaşörlerimiz ve kapı kilitleme tuşumuz burada bulunuyor. Yine alt kısma doğru geldiğimizde klima butonlarımız bu şekilde konumlandırılmış. Yine klima tuşlarımızın alt kısmında böyle bir radyo çalara yer verilmiş arkadaşlar. Burada bir çakmaklığımız bulunuyor. Yine vites topuzunun ön kısmında kapaklı bir şu şekilde AUX girişleri mevcut. Aracımız 6 ileri vites. Dolu paketlerinde normalde arkadaşlar burada hız sabitleme tuşu bulunuyor. Aracımız business paket olduğu için burada herhangi bir tuşa yer verilmemiş. Yine direksiyon üzerinde de aynı şekilde herhangi bir tuşla kontrol sağlayamıyorsunuz. Şöyle torpido kısmına doğru geldiğimizde çift gözlü bir torpidosu mevcut aracımızın. Torpido içerisinde herhangi bir kaplama mevcut değil. Yine yan cepler yeterli. Yükseklik alçaklık ayarı olan bir emniyet kemerimiz bulunuyor. Aynalıklarımızda herhangi bir aydınlatma bulunmuyor arkadaşlar. Yine sağ tarafta da bu şekilde aydınlatmamız bulunmuyor. Bir de aracımızın arka kısmını gösterelim. Aracın arka kısmına geçtiğimizde yine kapı kollarında cam kumandaları ve kapı kolumuz buraya konumlandırılmış. İç kısmına geçtiğimizde aracın arkadan kokpit görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Diz mesafesine gelecek olursak ben 1.87 boyundayım. Yani ön koltuk bana göre ayarlı. Yaklaşık 1-2 parmaklık bir mesafe var diyebilirim.
Baş mesafesi de oldukça iyi arkadaşlar. 2-3 parmaklık bir baş mesafesi oluyor tavanlar aranızda. Aracımızın iç ve dış detayları bu şekildeydi. Motor kısmını inceledikten sonra birlikte sürüşe geçelim. Renault Fluence marka aracımızın motoru da bu şekilde arkadaşlar. Göstermiş olalım sizlere. 1.5 dizel 110 beygirlik aracımızın motor sesi de bu şekilde. Şimdi birlikte sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, 1.5 dizel 110 beygirlik Renault Fluence marka aracımızın içerisindeyiz. Şöyle kısa sürüş izlenimlerimizden sizlere bahsedelim. Aracımız 110 beygir güçle gayet doyurucu arkadaşlar. Bastığınız zaman gerçekten sollamaya çıktığınızda, yokuşlarda herhangi bir güç kesintisine uğramıyorsunuz. Fluence alacak arkadaşlara gerçekten bu 110 beygirlik motoru önerebilirim. Yani 90'lıktansa 110'lu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Aracın sürüş hissiyatlarına geldiğimizde gayet güzel bir hissiyatı var arkadaşlar. Bu segmentte, bu modelde fiyat performans aracı olarak düşünebiliriz. Yakıt olarak da çok uygun. Yani fabrika verilerini yakalayabiliyorsunuz. Şehirler arası yolda 4-4,5 litre çok yakalayabilmeniz çok normal yani. O şekilde değerler ulaşabiliyorsunuz bu şekilde değerlere. Görüş açısı olarak herhangi bir görüşü engelleyecek, engel teşkil edecek sütunlar bulunmuyor. C sütunları gayet güzel konumlandırılmış. Aynalarımız, ayna açılarımız gayet güzel. Gayet yeterli ayna alanları var aracımızda. Onun haricinde devir göstergesinden bahsedecek olursak şu an 110 km hızla 2200 devirle gidiyoruz arkadaşlar. Devir aralığı bu şekilde. Yani 6 ileri vitesinde artısı gerçekten burada öne çıkıyor. Arabayı çok rahatlatıyor arkadaşlar. 5 ileri viteste gerçekten bu rahatlığı göremiyorsunuz. 6 ileri olduğu için 6. vites zaten performans vitesi değil, yakıt tasarrufu vitesi. Böyle bir geniş dönüş aldık. Şu ileride duralım, bir 0-100 testi yapalım. Şöyle dörtlülerimizi yakalım.
Arkadaki tır geçsin, 0-100 testimizi yapalım. Sardık arkadaşlar. Tabi torkun gücüyle 60 olduk. 80 olduk arkadaşlar. Ve 100 olduk. Yani 3. viteste çok rahat bir şekilde 100'ü gördük. 120 olduk. Tabi tam dip gaz yapmıyorum. Şu an dip gazdayım. 140 olduk. 150 olduk. Arkadaşlar aracımızın hızlanması da bu şekildeydi. Hatalarımız olduysa affola diyelim. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, kanalımızda görmek istediğiniz araçları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalımız yeni bir kanal arkadaşlar. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone sayımız çoğaldıkça daha profesyonel çekimlerle, daha güzel çekimlerle karşınızda olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.